Onun peşinden kaptırınca. Vallahi ölmeden eve yetişirsem harika olacak abi.
Stop la stop. Al işte ama. Abi adam mızrağı aldı. Böyle saçmalık yok ya.
Abi mızrağını salabilir ki.
Kumaşları atıyorum, adam üstünde kalıyor mızrak. Öyle saçma sapan bir oyun olur mu ya?
Abi boş ver boş ver. Kumaş, üstüm kumaş dolu.
Tamam yürü yürü. Sen misin zenci olan? Alo.
Bu senin misin?
Evet bu senisin. Taşla öldürdüm adamı.
50 tane kumaş var üstümde.
Yürü eve yürü. Frikelele hoş geldin. Selamlar. Hadi kardeş.
Hadi cidalım abi.
Yürü yürü yürü, şu yatakları atak da rahat edelim. Sonra bir chat'e bakayım. Chat'e bakamadım birkaç saniyedir. <clears throat> Şu beleş suyu değiş de.
Ah be, canım doldu.
Mantarları kim saklamış buraya lan?
Admin saklamıştır.
Allah mantarları saklıyorlar. Şimdi Frikelele hoş geldin dostum. Aleykümselam. Ne yapıyor lan bu evin buralarda bir şeyler yapanlar var. Sen ne yapıyorsun lan buraya gri sakal?
Evimi baltalıyordu bu.
Bir şeyler yapıyordu bu. Şu evin arkasına baksana bir, evin arkası ters mi kalmış babacan? Sen bir bak arkaya.
Canı yememiş de şuraya vurmuş ya. Şuraya vurmuş. Şuraya vurmuş abi.
Manyak ya. Gir gir. Ben bir Tamam yatak bas, yatak bas, yatak bas, yatak.
Atıyorum abi kumaşları. Şey sandığa. Tamam abi basayım.
Ben de attım. İki tane yatak basabiliyorsan bas abisi. Ben de şu... Yok. Hiç şey craftlamayalım abi şimdilik. Yakıt kalsın. Loot'a çıkarız birazdan mızraklarla. Yataklarımız olsun, gerisi gelir. Ben bir chat'e bakıyorum, sen bir craftla abi. Fazla sekmeleri bir kapatayım ben abicim. Bir saniye. Şunu sadece...
İki tane craftladım abi.
Tamam. Craftlansın, bekle.
Fazla olan sekmeleri kapatıyorum.
19 tane de kumaş arttı.
Yayın açtık geliyoruz diye Discord'dan duyuru da yaptım. Evet. Şimdi bakalım abi. Bir kere 16 kişi hostlamış. Hoş geldiniz beyler. Kardeş hoş geldin. Eyvallah desteğin için. Buru adamı kolay gelsin. Bizim çocuklar sende. Eyvallah. <laughs> Kaan abi mi? Kaan abim var la burada. Kaan yok. Furkan hoş geldin. Umut hoş geldin. Yayınlar birader. Benden bu kadar. Ben Kaan Bey. Görüşmek üzere. Görüşürüz birader. Dikkat et kendine. Kendine iyi davran. Ne yaptın?
Abi şöyle attım.
Tamam süper.
Birini böyle attım. Birini de seninkini de sana mı vereyim? Tıp vereyim mi sana?
At ama Hko34'e at. Yanlış başka bir hesaba atma sakın.
Tamam abi şu yatak senin alabiliyor musun?
Alabiliyorum. Evde yapalım, dışarıya bir tane daha yatak, sonra malzeme olunca atarız.
Abi şuraya kapı mı koysak?
Aynen. De. Şey var. Şifre kilit craftlayacak kadar var. Sen kapı craftla bir tane, ben şifreli kilit craftlıyorum.
Tahta kapı.
Aynen aynen, tahta kapı. Biraz sıkıntılı başladık ama olsun, güzel gidiyor.
Vallahi benim yüzümden.
Başlarda daha kalabalıktık bak. Orada bir trollendik. Discord gitti yaptı yapacağını bize. <clears throat> Hiç bandaj arttı mı? Şu yakıtları craftlayalım ya.
Abi inşaat planı yok değil mi? Craftlayacağım.
Craftla yok bende. Yoldan şey de toplamak lazım babacan. Yakıt. Yakıt yok. Var mı sende hiç yağmaladıklarından üstünde kalan?
Vallahi attım hepsini sandığa abi.
Öyle mi? Tamamdır. Pek bir item yok şu an.
Hadi ya. Hadi ya.
Ne oldu lan?
Abi yataktan koyamıyoruz.
Aldım koy.
Niye koyulmuyor?
İşte odun varsa dışarı bir temel yapalım bence. Burayı daraltmayalım şey. Burak.
Bence de abi.
Al sen şeyi. Çekiç var mı?
Benim var üstümde.
Tamam. Açıyorum. Açtım. Hemen bir üçgen devam et yana doğru.
Üçgen mi koyayım kapının önüne?
Üçgen koy. Sonra devam et. Sonra böyle gideriz arkaya doğru.
Üçgen mi gideyim komple?
Aynen aynen. Kapı burada olsun. Öyle yapma. Büyütme o kadar da. Bir tane kapı varmış gibi görünsün. Adam boşuna odun harcama. Şimdi şuraya bir tane kapı koy şu hizaya. Yani evin sağına doğru. Heh, tamamdır, süper. Geriye kalan kapat abi.
Ne yapacağım, benim beynim yandı.
La oğlum şuraya duvar koy. Oraya da kapı.
Şimdi şurayı kırayım mı? Burayı kırayım mı?
Yani kalsın, belki kırarlar. Çünkü oraya üçgen devam edeceğiz. Ben öyle düşünüyorum. Sen kapıyı at. Geliştir ama önce. Ulan Burak bir saatte bir yaptın lan.
Abi oyun dondu. <laughs> Oyun donmadı.
Yemin ediyorum bir saatte bir şey yaptın lan.
İşlemiyor. Ha.
Al işte ters oldu Burak.
Az.
Ne yaptın oğlum sen?
Neresi ters abi?
Bunların hepsi niye böyle ters oldu? Düzelt abi. Aşağıdan biri geliyor.
Herhalde bende bir terslik var abi.
Sen evi yap, sen evi yap babacığım. O nasıl bir ölme şekli ya?
Benim niye 30 canım kaldı?
Evin duvarlarını düzelt abi. Düzelttin mi hepsini? Kapıyı craftlayabildin mi?
Ha içeri doğru açılıyor.
Tamam. Şeyli oldu. Tuzaklı diyorsun.
Tuzak mı olacak abi? Şifre kilit sende.
Hemen atacağım hemen. Attım onu. <clears throat> Şimdi biraz daha yakıt lazım bize. Bir saniye bakalım. 12 tane oldu burada. Şu 4 tane 5, 3, 4, 4, 5. Bir tane yapabiliyor.
Şimdi şuraya bir dakika abi, çok bir şey geldi aklıma ama.
Şu şeye gitmemiz lazım, madenciliğe. Veya yola. İkisinden biri. Nereye gidelim? Madencilik mi yol mu?
Fark etmez abi benim için. Sen nereye gidelim dersen ben giderim.
Tamam. Şifreyi mi değiştirdin? Ne yaptın?
Yok abi. Tuzaklı duvar yaptım ya.
Heh, tamam. Şimdi üstünden fazladan bir şey varsa bırak abi. Sonra gidelim.
Yok abi. Yok da canım az.
Bandaj bas diyorsan.
İdare ederim abi, yoldan bulurum ben kumaş. Mantar bulurum, adam geldi. Oo. Oo, öldü mü abi sen dışarıda?
Ne oldu? Yo, nerede?
Abi kapının önünde HQ, hurda, metal buldum.
Benim gelen. Taşı varsa alayım diyecektim. Taşı yok.
Bunda değil, aldım. Taş yok da hurda metal falan çıktı. Adam ölmüş kapının önünde. Aa, oyun beni buga soktu. Aa, silah sesi miydi abi?
Yo. Sen neredesin şu an?
Evde. Çıktım evden abi.
Tamam, evin arkasına gel. <clears throat> Şu dağın üstünden yola çıkalım.
Tamamdır. Abi bugün sabaha kadar bilgisayar yapmakla uğraştım ya.
Oo.
Allah sabaha kadar bilgisayar yaptım.
Şu anki FPS 80.
Benim 41. Aa, kumaş.
Böyle yan yana.
Bastım abi hemen kendime bandaj.
Tamam. Ben şu yerdeki odunu alayım da hızlıca bir tane daha mızrak yapayım. Aha burada biri var.
Bende iki tane var, birine verebilirim.
Nereye gitti lan bu?
Abi bence üstü boş mu? <laughs>
Abi bak. Herifin üstünde yakıt var. Al o yakıtı abi.
Surprise.
Bununla fırın yapacağız.
O kumaşlara bak.
Bak 3 tane çıktı. Şurada da bir tane ölü var. Bunların ölüleriyle beraber evde taş var mıydı hiç? Oo, burada adamlar var ha.
Yoktu. Kalabalık.
Evet, burası kalabalık babacan. Ben şu leşe bakıyorum bir. Leş harbiden leşmiş.
Of, drop yedim ya.
Gel gel, bırak o leşi, bırak.
Yakıtını alalım abi.
Arkada adamlar var la. Geliyorlar lan. Vurdum bir kere. Birbirlerine vuruyorlar. Hayır, canım çok az.
Hangi sensin?
Beni düşürdü. Beyazlı beni düşürdü. Bundan sonra teksin kardeş. Öldürdü lan beni.
Ben de onu düşürdüm.
Tamam. Öldür diğerini. Üzerindeki yakıtları al gel.
Aha, going tip attık abi adamlara. Aa! Aa!
Orada bir kişi daha vardı. Söyleyecektim de.
O diyor. Abi adam eve girdi, döndü, lak diye attı bana. Tekte oldu.
Kaçtı orası ya?
Tüp bakamadım. Neyse ben biliyorum yerine, gidelim mi?
Aynen aynen, ben şeyin oradayım şu an. Yatakta da olmadım yanlışlıkla da. K16'dayım.
Abi yakınsın eve.
Aynen, eve yakınım da. O yer neresiydi? Karşıdan karşıya geçtiğimizde miydi? Yok, şeyin orada.
Yok, karşıdan karşıya geçmedik.
Tamam tamam. Tamam, çözdüm çözdüm çözdüm. Tamam.
J16'nın o taraflarda falan.
Aynen, hızlıca topuk yapalım o herif. Öldürürüz o herif biz. Aha, burada biri var lan. Elle baba.
Ben şunu odun alayım da. Abi 41 FPS'te droplanıyor, anlamadım ya.
Allah Allah. Fazla şeyleri açık bırak. Açmış olabilirsin.
Yok, her şey kapalı.
Şurada kumaş mı var?
Chat'i okuyorum güzel kardeş. İyi yayınlar, hoş geldin.
Aha bizim eve vuruyorlar.
Ne?
Bizim eve <laughs> vuruyorlar.
Vuruyorlar mı?
<laughs> Dur hepsini öldüreceğim şimdi.
Alırsın. Dur dur, ben de mızrak yap geliyorum ben. Sonrasında yatakta doğup da öldürürüm.
300 tane odun hadi.
Evet, evin önünde meşale yaktılar az önce. Beyler takip etmeyen var mı hala?
Bıraktı adamlar kapıyı.
Yok lan, ne bıraktı, oradalar. Sağında solunda evin. Etrafında da.
Yok ya, kapıdayım.
Sen misin o?
Kapıdayım, dur dur. Abi ev kapıya giremezler zaten.
Biri değişik değişik sesler çıkartıyor.
Abi adam bana artı 18 bir şey yapıyor.
Ne var lan? Evet, bir şeyler yapıyorlar ama.
<laughs> Kapıya çık. <laughs> Evde misin?
Geliyorum geliyorum.
Okey.
Ne oldu, sen mi öldürdün?
Evet.
Benim.
Beni öldür dedi, öldürdüm.
Oğlum bağırma bu kadar lan mikrofonla.
Abi ya. Dur bir dakika.
O yere gitmemiz lazım. <clears throat>
<laughs> Adam ho diyor. Yine geldi.
Arkadan geldi biri. O ne lan?
<laughs>
<laughs> Bu ne lan?
Aynı adam, aynı adam.
Mızrağı niye alamıyorum?
Ha? Biri vurdu.
Mızrağımı ver lan.
Al abi. Ben almışım, haberim yok.
<clears throat> Sican Ege hoş geldin. Bunları
Abi bunu niye ağzı açık? Tövbe ya.
dur dur şunları bir bakalım, içeride şey var mı, ekmek bıçağı? Dur dur, ekmek bıçağı var, bırak.
Tamam abi.
Sen bana bir tane daha mızrak craftlayabilesen.
Tamam kasayım abi odun hemen.
Sevgili kardeşler, sub olan bir adet random key vereceğiz ve Rust veya Rust tarzı bir oyun hediye edeceğiz. Çekiliş ile. <clears throat> Yetkiyi niye alıyorum ben, değil mi? 27 adet yakıt. 4-5 kişi daha öldürsek herhalde toplarız yani. <laughs> Oğlum durmadan aynı insan yalıyor.
Abi bence kill çekelim.
Yok ya öyle olmaz, öyle hiç olmaz da. Şimdi babacam dur. Kemik bıçakları nerede oğlum? Birkaç tane daha kemik bıçağı yapacağım.